Şu bizim çok sevdiğimiz parfümler var ya, daha doğrusu benim çok sevdiğim parfümler. Onlar gelmiş. Hemen denedim. Bak yanlarında şöyle zaten testerlarını. Ya bu parfüm kokularını çok beğeniyorum. O yüzden hiç denemeden direkt şu iki kokusunu da sipariş verdim. Çünkü güzel bir kampanyası vardı. Bak şöyle yanlarında da şeylerini, tester ürünlerini göndermişler. O kadar güzel kokuyor ki anne. Bak bayılacak.
Kokusu şuradan girdi, kokusu geldi.
Ha?
Dedim aşkım.
Yemin et.
Yemin billah. Bak vallahi billahi cuma günüdür ya.
Kokusu mu geldi?
He ya şurada sanki yemin ederim parfüm kokusu geldi.
Şunu sıktım bir fıs sadece.
Ay yemin ederim şuradan girdi koku geldi.
Bir tanesini sana vereyim o zaman aşkım.
Aşkım. Gerçekten söylüyorum, yemin ederim.
Kıyamam sana. Vallahi çok güzel kokuyor. Bak aşırı güzel kokuyor ve kalıcı ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bu parfümler çok kalıcı. Ay şıkla. Ben bunu kutusu için alırım ki.
Çok güzel.